Ölmek üzere olan bir kimse gayrimüslim olsa ve sizden su istese verir misiniz? Cevap: ver. Susamış bir köpeğe bile su vermek çok sevaptır demiş İslam dini. Bu onun dinine inandığın anlamına değildir. İnsanlara faydalı ol. Evet. Hatırlayın, Çanakkale'de düşman askerini kucağına alan bir Müslüman var. Anzak askerini almış, yaralı. Onu tedavi etmek için orada heykelini yapmışlar. Çanakkale'ye gidenler görmüştür. Biz böyle bir toplumduk, böyle bir millettik. Düşmanken, savaşırken bile kahpelik bilmezdik biz. Kalleşlik bilmezdik. İyilik severdik, yardım severdik. Düşmanımıza bile el uzatırdık ama muhtaç olduğu zaman, mağdur olduğu zaman ne yapıyordu? Yaralanmış yardımcı oluyordu. Allah öyle bir neslin çocukları olarak onlara layık olmayı bizlere nasip etsin inşallah. Ya Çanakkale öyle kazanıldı. CHURCHİLL ne dedi CHURCHİLL? Hocam CHURCHİLL kim idi? O zamanın deniz bakanıydı. İşte İngilizlerin kumandanıydı. Çanakkale'de bizi üstümüze Yunan'ı, İngiliz askerini gönderen adam, şeylerin, ordunun başıydı. Şöyle dedi: biz Çanakkale'de Türk askeriyle savaşmadık. Tanrı'yla savaştık dedi. Tanrı. Böyle bir mukavemet olamaz dedi. Çünkü sayımız fazla. Topumuz, tüfeğimiz, şeyimiz fazla. Yenemediler. Niye? İman, ilahi o cevher ki ne büyüktür. İmansız olan paslı yürek sinede yüktür demiş Mehmet Akif. Bu iman var ya, adamı ne yapmaz? Ya hele Yarbay Hasan Bey, orada ne tablolar var, şimdi konumuz değil. Allah'ım o şehitlere de rahmet etsin, şefaatine mazhar etsin ümmeti Muhammed'in.